Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bu oyun sizlerle beraber geri dönüşümü bir Roblox videosu çekmek istedim. Roblox oynuyorum, evet. Herkes kesin diyecek ki bebek bu. Roblox oynuyoruz işte. Yan kasıyorum. Göstereyim hatta ne kadar yenim olduğunu. 72 milyon yenim var. 467 levelim. Fokuslar böyle. Bu fokusu Kagune'ye verecek. Bunları daha fazla vurduğum için şu an otomatik kasılabiliyorum. Gece mesela auto bırakıyorum. Bunu alıyorum. Evet. Size göstereyim. Evet, tek atabiliyorum. Tabii ki de para kasıyorum arkadaşlar. Şu an ne alacağıma emin değilim ama Lycan, Takizawa ya da şey almayı düşünüyorum. Hinami ya da Yamato ya da başka bir şey alabileceğim düşünüyorum. Yani ne alacağımı bilmiyorum. Ona göre para kasacağım. Daha düşünemedim şu anlık ne alacağımı bilmiyorum. Bu arada rengimi soracaklar için mavi ile mor. Mavi yan renk, mor ana renk. Bunu kullanmamın sebebi bu oyunun şu anki yani Kenkanik'in en güçlüsü bu. PK'ken ona daha az güçlü bu arada beyler, öyle şey söyleyeyim size. PK'ken ne neredeyse bir high rengi 3 vuruşta alıyorken diğeriyle ise 2 vuruşta alıyorum şeyle. Ama şöyle bir iki vuruş, onun ikiye bölünce iki tane ayağı oluşuyor yani, nasıl böyle ta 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 vurabiliyor. Böyle daha kolay. Hatta size kasmamın bir yöntemini göstereyim. Ben tabi geceleri auto bırakıyorum. Yani şey yapmıyorum burada. Gelirsiniz bu üçlü arasında kasılırsınız. Bu üçlü arasında kasılmak bayağı iyi zaten. Ama bu yani düşük leveller için iyi ama zor kasılıyor. Çoğu kişi zaten human kesebilecek seviyede olduğu için bunları kesip bunlarını toplayıp, ama şöyle bir şey var. Mesela bak alamıyorum. Mobil olduğum için çok fazla donuyor. Bu zaten doğuyor. Beni öldüremez. Durability'm az. Çünkü durability çok kasmıyorum. Zaten gece auto bırakıyorum. Auto bıraktığım yer de burası. Bakın high rank'e 3 vuruyorum ve high rank kaçıyor.
Yani ne yapıyorum? Şurada auto bırakıyorum. Şöyle dönerek şuradan hemen caps lock'u açalım mobilden. Burada böyle gece boyunca böyle vuruyor. Kaçsa da duvara takıldığı için her türlü vuruyor ama ben PK kendi değil de Ken Kaneki'nin 4. stage ile kasılıyorum. Sebebi ise daha güçlü bir Kagune. Hasarı daha fazla. Ve daha da nasıl desem bir tane şuna ya. Şu C özelliğini açıyorum. Gece boyunca böyle pat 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 vurarak kasılıyorum. Gördüğünüz gibi mid range'e 2 atıyor. Alıyor böyle. Gece boyunca böyle kasılıyor. Ya bu 5 dakikalık bir video olsun. Geri dönüşüm zaten uğruna yaptım. Çoğu zaman videoda olduğu için donuyor da. Yani güzel 5 dakikalık bir video, geri döndüm videosu. Öyle hızlıca vuruyor. Biraz da tabi duvara yakın oluyor. Şu an doğacağı yeri bilmiyorum. Ha, kaçsa da en uzak bu kadar kaçabiliyor. Ve kasıyoruz. Güzel bir Kagune. Like'ını alacağım bence. Like'ın çünkü güzel duruyor. Sonuçta benim için bu arada şu şey kasmak da sıkıntı değil. 10 milyon olması bir şey fark ettirmiyor. Şey kasmak benim için sıkıntı değil. RC. Zaten gördüğünüz gibi şu an Ken Kaneki ile bile bu kadar RC'm var. Zaten 7,5 milyon en güçlüsü bunun. Kodları tabii ki de kullandık. Şu an sıkıntı yok. Yani bu video sadece geri dönüşüm için bir video oldu. Yani herkese geri döndüğümü söylemek istiyorum. Videolar gelecek ama belli bir zaman sonra gelecek. Yani ayda ya da haftada bir kere atılır. Haftada bir kere neredeyse video gelecek. O da ne videosu olduğu belli değil. FIFA videosu atacaktım. FIFA'yı attım. FIFA'nın müziği yüzünden kaldırıldı. En sevdiğim maske bu. İzleyen herkese teşekkür ediyorum.